Zeytinyağının litresi üreticide on sekiz liradan dokuz liraya kadar düştü ama raflardaki etiketler hala aynı. Tüketici dernekleri fiyatlara tepki gösterdi.
Adam bir an önce elinden çıkartmak zorunda. Yeni mal sunulacak. Belki fiyatlar daha düşük olacak.
Üretici hasat öncesi fiyatları düşürdü. Hava şartları dalındaki zeytine vurmazsa fiyatlar daha da düşebilir. Ama işin içine aracı girince hesap, kitap, matematik alt üst oluyor. Yılbaşından bu yana toptanda fiyatı yarı yarıya düşen zeytinyağı raflarda hala aynı fiyat.
Yok, bize yansımadı. Hep alıyorum, pahalı.
Üretici de natürel sızma zeytinyağının toptan fiyatı on sekiz liradan dokuz liraya kadar düştü. Araştırmayı Tüketici Sorunları Derneği yaptı. Ama bu indirim perakendeye, yani raflara yansımadı.
Üreticiden bu ürünü alıp işleyip perakende noktasına getirenlerin kar marjının çok yüksek olduğunu düşünüyoruz.
Pahalılığa bahane çok ama iş indirime gelince ortada ses yok. Kasım ayında hasatına başlanan zeytinler ya salamura olacak ya da yağ çıkarılacak. Yani kışın yeni ürünler piyasaya sürülecek. TÜSODER'e göre elindeki ürünü çıkarmak isteyen üretici de fiyatlar yarı yarıya düştü. Üretici ve perakendeci yüzde beş kazanırken aracının karı yüzde elliye çıktı.
Bir ürünün üreticiden çıkarkenki fiyatı, perakendeye ulaştığı noktadaki fiyatı ve perakendecinin satış fiyatı. Eğer tüketici e, ürünü aldığında ürünün üzerinde bu fiyatları görürse kimin fahiş kar ettiğini çok rahat anlayacaktır.
Atatürk Hava